Evet, uzun süredir pazarlarda dilim karpuz, kilo üzerinde karpuzları görmeye alışmıştık ama bu pazarda tane usulü satışları görmeye başladık. Artık tezgahlarda karpuzlar sabit fiyatlardan satışa sunuluyor. Neler söylemek istersin?
Ya e, en başta dediğiniz gibi dilim ve çeyrek satıyorduk da şu anda havanın sıcaklığından dolayı Türkiye'nin her yerinden karpuz gelmeye başladı. Yani ağır bir karpuz artışı var. Onun için daha uyguna getiriyoruz. Keşke böyle gelmese, böyle gelmesi de işin aslı işimizi bozuyor. Patatesci bile karpuz satmaya başladı.
Tezgahlarda ağırlıklı olarak karpuz görüyoruz ve uygun, yani önceki aylara oranla uygun fiyatlarda görmeye başladık.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Daha uy- daha uygun fiyatlarda veriyoruz. Ama dediğim gibi hani biz birinci sınıf karpuz satmaya çalışıyoruz. Bazı arkadaşlar var üçüncü sınıf karpuz satıyorlar. Aynı fiyatlara sattığımız zaman aynı fiyatlarda değerlendiriyorlar. Bakalım hayırlısı.
Havalar ısındı, tezgahlar zenginleşti. Fiyatlar ne durumda? Perşembe pazarındayız. Domates tezgahında kilosu yirmi beş lira. Neler söylemek istersin?
Bayağı uygun. Bayağı uygun yani ucuz. Ama vatandaş bakmıyor, yüzüne bakmıyor. Pahalı olduğu zaman daha iyi satılıyor, ucuz olduğu zaman satılmıyor. Getir, getirdiğin mal aynı günü çürüyor, satamıyorsun.
Satışlar yok.
Tabii. Vatandaş adam yarım kilo alıyor diyor, cüzdanda para yok, cüzdanı böyle sallıyor. Para yok diyor, yok yok. Almıyorum diyor. Bugün de domatesli kalacağım.
Geçen haftadan itibaren fiyatlarda bir değişiklik var mı?
Daha uygun. Geçen haftaya göre uygun. Havalar ısındıkça uygunlaşıyor. Ucuzluyor yani. Mal eriyor yani. Kendi kendine eritiyor. Bak. Bütün ayırıyorum. yirmi kilodan on kilosu ziyan, ziyan. Ezik, çürük.
Fiyatlar düştü ama satışlar yok diyorsun.
Satışlar yok. Satışlar yok. Millet tatilde. Para var vatandaşın. Kimisinde parası olan dışarılarda geceli otuz milyar veriyor. Otellerde yatıyor. Gariban da pazarlarda dolaşıyor.
Havalar ısındı, tezgahlar zenginleşti, ürün çeşitliliği bu hafta artmış gibi gözüküyor. Fiyatlar ne durumda ve satışlar ne durumda? Satış var mı?
Satışlar iyi. E, satışlar güzel. Bizim satışımız her zaman güzel. Ama genel olarak şöyle bir şey var. E, şu an müşteriler, e, özellikle bunu hatta bir şey bekliyordum yani böyle bir şey bekliyordum. Özellikle şu an e, fasulye olması gereken rakamlar şu an bizim sattığımız rakamlar. Yani yirmi beş lira otuz lira bandında olması gerekirken bazı esnaf arkadaşlar yetmiş seksen lira satıyor. O yüzden bir algı oluşuyor, acaba fasulyede bir şey mi var? İşte kötü mü, iyi mi derken piyasa bu şekilde yükseliyor. Bunun yapılmaması gerekiyor. Yani e, olması neyse, ne gerekiyorsa o şekilde satılması lazım.
Fiyatlarda bindirme yapanlar yüzünden algılar.
Fiyatlar bindirme yapıyor. O yüzden algı oluşuyor. Ya şimdi diyor adam seksen satıyor diyor. Sen niye yetmiş satıyorsun diyor. Şey, sen niye yirmi beş satıyorsun diyor. Olması gereken bu. Benim aldığım para belli. Üstüne koyacağım karı belli.
O şekilde olması lazım.
Şimdi bazı ürünlerde fiyatlar hakikaten düşmek değil. Mesela karpuz, salata, patlıcan. Düşmenin haricinde üretici mağdur edecek derecede yere vurdu. Yani on beş kiloluk karpuz buyurun tane yüz lira. on beş yirmi kiloluk karpuz. Yani nakliyesi, işçiliği, bir eleman yemiyesi bugün bin beş yüz lira. Yani esnaf için hiç iyi değil bu derece düşmesi. Ama öbür tarafta e, soğuğun bahar mevsiminde vermiş olduğu ağaçlara zarar yüzünden de şeftali nektarı oldukça yüksek. Çünkü yaktı yani kayısı, bunlar üzüm, bunlar gerçekten yüksek. Ama yani genel itibariyle pazar ucuz.
Peki pazarda yoğunluk ne durumda?
Özellikle Perşembe pazarı, Gölcük Çarşamba pazarı iyi.
Yani satışlar güzel durumda.
İyi, satışlarımız iyi.
Bak kardeşim, karpuz bol olduğu için, tamam mı?
Evet.
Bol olduğu için de ne olacak? Bu karpuz üretici artık bıktı. Yolluyor, durmadan yolluyor. Orada şu, şu anda karpuz üç lira dört lira.
Evet.
Buraya geliyor zaten bize aynı beş lira geliyor. Biz bunu bize nakliye veriyoruz. Anlıyor musun? Biz mecbur sürümde kazanıyoruz bunu biz.
Evet. Tanesi elli lira.
Evet, tane elli, tane seksen lira. Anladın mı?
Kaç kilo denk geliyor bir ellilik?
Şu anda şu anda sekiz dokuz kilo bir tanesi.
sekiz dokuz.
Tabii. Şu anda sekiz dokuz kilo geliyor bir tanesi.